Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere küs olanlar için, ayrı olanlar için bakım yapmak istiyorum. Bu kişi eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir. Kiminle bu süreçteyseniz, ayrıysanız, küsseniz arkadaşlar niyetlerinizi ona göre alın lütfen. Öncesinde kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet arkadaşlar, niyetlerinizi aldıysanız bakalım ne gelişmeler var. Yol ayrımı çıkıyor zaten arkadaşlar. Konumuzun başlığı da zaten küs olanlar, ayrı olanlar için. Bu gibi sıkıntılarınızın arkası da aydınlık gözüküyor ama. Şu anda kafanız çok karışık, belirsizlik içindesiniz. Net olmayan durumlarınız çok gözüküyor. Yani burada sıkıntılarınız bayağı bir içinize yer etmiş arkadaşlar. Aklınızdaki kişi gerçekten sizi seviyor. Yani size olumsuzluklar yaşatıyor. Evet, bunu da görüyorum. Hatta hayatınızın akışını da değiştiriyor arkadaşlar. Kendinizi iyi hissetmiyor olabilirsiniz. Gerçekten psikolojik olarak da çok etkilendiğiniz durumlarınız da var aslında. Ama bu insanda da sevgi de var arkadaşlar. Neden böyle yapıyor diye böyle bir bakıyorum. Çok karışık hayatı. Ailesel sorunlarını görüyorum. Sıkıntıları burada çok belirmiş. Hani sizinle de olmak istediğini de görüyorum. Fakat gelgit çok yapıyor sanki. Sizin de kafanızı karıştırıyor. Evet, yorulmuşsunuz. Bu yorgunluğu görüyorum. Ne kadar birbirinize kızsanız da arkadaşlar sevgi var burada. Her ne kadar bu kişiye karşı bir daha olmam deseniz de bir şekilde bir araya geldiğinizi de görüyorum. Evet. Hissiyatlarınız çok kuvvetli. Birbirinizi çok derinden hissediyorsunuz. Bakın bu ayrılık yaşanıyor. Fakat dış etkenler de çok gözüküyor arkadaşlar. Yani kiminiz için arkadaş çevresi, kiminiz için üçüncü kişi etkisi. Hani böyle kafanızda bu insanla alakalı aslında çok soru işaretleriniz var. Dış etkenler çok oluyor. Yani bu beraberliğe karışanlar çok arkadaşlar. Ama ben bu insanın kendisini sorguladığını görüyorum. Yanlışlarını gördüğünü görüyorum. Bu süreç kendisine iyi gelecek sanki. Önceden de bu durumlar çok sık yaşanmış olabilir aranızda. Gel git durumları arkadaşlar. Ama bu sefer sanki farklı gibi. Hani Çok konuşma yaptıysanız, hani rahatsızlığınızı, artık bu şekilde devam edemeyeceğinizi çok belirttiyseniz bu kişiye ve tekrardan aynı süreç yaşandıysa arkadaşlar, bu insan sanki artık önceki gibi gelemeyeceğini biliyor. Ya da artık bir şeyleri değiştirip size net bir şekilde gelmesi gerektiğini biliyor da olabilir. Çok düşünüyor yani, sizi çok düşünüyor. İş çıkışı mı yapmış acaba? Bir işi rast gitmemiş sanki, burada bunalmış ve sizi de evi gibi görüyor aslında ama bu niyetini size gösteremiyor sanki arkadaşlar. İçini görüyorum ben, sevgisini görüyorum. Güçlü bir bağ var size karşı fakat bunu göstermesinde size bunu hissettirmiyor. Bilinçli yapanlar da var bunu. Gerçekten yoğunluğundan dolayı da yapanlar var arkadaşlar. Hani burada genel anlamda baktığımız için hepinize göre değişecek bu durum. Bazılarınız hatta neden ayrıldığınızı bile bilmiyorsunuz. Hiçbir şey demeden bile arkasını dönmüş olabilir. Siz kırgınsınız, çok kırgınsınız. Burada bir bağ var. Evli olanlar için, eğer eşiniz için dinliyorsanız, bu insanın bir durumu sizin hiç hoşunuza gitmiyor. Ya bu arkadaş ortamı, ya eğlence ortamı, ya bir kötü alışkanlığı, yani içkisi olabilir, başka bir durumu olabilir arkadaşlar. Bu size sıkıntı yapıyor hissediyorum. Dış etkenler. Yine bir şeyler var yani sizin aranıza giren. Ama bir gelişme olacak arkadaşlar. Bu durumda olanlar için bu insan kendisini sorgulayacak ya da yuvası dağılmak üzere sanki. Hani artık bir şeyleri düzeltme peşine gireceğini görüyorum. Öncesinde de sanki çok olmuş bu durum. Tekrardan yeniden aynı şey yaşanmış da olabilir. Bakın güveniniz sarsılmış sanki ama yine de sevgili olduğu için düzelme payı da var arkadaşlar. Evet. Bir mesafeli yol çıktı burada. Sevdiği mesafeli yolda olanları hissediyorum. Hani bilemiyorum artık sosyal medya aracılığıyla mı tanıştınız arkadaşlar? Farklı farklı yerlerde misiniz? Bu durumda olanlar da var. Ama bir şekilde iletişim kopmuş sanki ama yeniden tekrar gündeme geleceksiniz arkadaşlar. Yani sizi bu insan seviyor aslında ama arka planda bazı olayları bilmiyorsunuz sanki. Bir şeyler sizin bildiğiniz gibi değil sanki. Bunları öğrenmiş ya da öğrenecek olabilirsiniz. Evet, kalabalık ortam var. Ee, Arkadaşlar şöyle diyeyim, anılarınızı tazeliyorsunuz sanki. Siz de aklınızdaki kişi de ortamlar yapmışsınız sanki burada. Kalabalık ortamlar ve böyle düşünerek bunu aklınıza getiriyorsunuz sanki. Burada hayaller çıkmış, yaşanmışlıkları düşündüğünüzü görüyorum. Ve bu sıralar gerçekten sezgisel olarak da birbirinizi çok hissediyorsunuz. Hissiyat olarak, sezgi olarak birbirinizi çok hissediyorsunuz arkadaşlar. Evet. Ama güzel adımlar alacağınızı söyleyebilirim. Bu insan sizi seviyor, siz de onu seviyorsunuz arkadaşlar. Bakın haksızlık da yapılmış. Bazılarınız bu haksızlığı yaşamışsınız. Hani yani demek de istemiyorum ama hayal kırıklığı. Yani bu büyük bir haksızlık olarak hissediyorum. Aldatılma gibi mi arkadaşlar? Bakın bazılarınız bunu da yaşamışsınız. Bekliyorsunuz gelecek mi? Acaba ne olacak gibi de bir gözlemleme de var sizde. Bu haksızlığa uğrayanlar için bu durum olacak arkadaşlar. İçinizi rahatlatacaksınız. Bunu da söylemek istiyorum. Çünkü her şeye rağmen, bu haksızlığa rağmen de affetmeyeceğim dediğiniz halde bile yine de bir bekleme enerjisi hissediyorum burada. Mahcubiyet var zaten. Yani böyle düşünceye dalmış bu insan. Sizi çok düşünüyor. Görüyorum yani burada. Ve ne yaptıysa size, ne şekilde kırdıysa arkadaşlar kendini hissetmiyor. Yani her şeyde sizi gözü önüne getiriyor. İlahi adalette işliyor arkadaşlar. Yani bir büyük haksızlığa uğradıysanız ya da arkasını döndüyse hiçbir şey demeden gitmiş olanlar için de söylüyorum. Bu kırgınlıklarda bir mahcubiyet var arkadaşlar. Yani şu an mutsuz enerjide bu insan. Sizi düşünüyor yani çok düşünüyor. Sizinle daha mutluymuş. Sanki şu anki bu küslükte, görüşmemekte kendisini hissetmiyor sanki. Bunu çok derinden alıyorum. Hissediyorum arkadaşlar. Rüyalar çok üst üste görüyorsunuz sanki. Bu insan sizi görüyor. Siz de bu insanı görüyorsunuz. Bayağı bir karışık, duygusal anlamda karışıksınız ikiniz de. İletişim yok ama arkadaşlar her anlamda birbirinizi de hissettiğinizi söyleyebilirim. Tabağınıza bakalım. Ay doğdu. Sıkıntınızın üstüne ay doğdu. Ama arkadaşlar kendinizi çok kapatmışsınız. Bakın üzerine gitmeyin bu konunun, bu kırgınlığın. Bu insan size dönüş yapacak. Ama şöyle bir şey de hissettim. Bir araya geldiğinizde eski gündemler çok oluyor. Yani ne yaşanmışlık varsa çok gündeme getiriyorsunuz sanki. İkiniz de yapıyorsunuz bunu. Ve bu durum sizi ayırıyor gibi. Soğukluk enerjisine düşürüyor gibi. Evet.
Ama kalben sevineceksiniz. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, gerçekten ayrılma kararı almış olanlar da var. Bu kararı almış olanlar bile, hani bir daha ben bu kişiye dönmeyeceğim diyenler bile bir adım alacak arkadaşlar. Burada çok net görüyorum bunu. Engel durumlarınız varsa engel kalkabilir. Ya da bu insan arka planda yani bir mücadelesi var. Düşünce olarak yapmak istediği şeyleri görüyorum ben burada. Şu an durgunluk var ama kendisinde harekete geçecek görüyorum arkadaşlar. Çok zorlandınız. İki tarafta çok zorlanmış. Ama kıskançlık var arkadaşlar. Yani bu insan ne yaptıysa şu an çok üzgün. Sizi nasıl kırdıysa hepinize göre değişecektir bu durum ama kırgın. Yani bu şekilde yaptığı için de kendine de kırgın olabilir. Yapamadıklarından dolayı da kendisine kızıyor olabilir. Bir sorgulamaya girmiş yani. Adım alanlarınız var. Ufak tefek böyle adım alanlarınızı da hissediyorum. Bu Kasım ayının sonuna kadar sanki bazılarınız barışacak bile olabilir arkadaşlar. Ama aranızda iletişim olanlar da var. Küslük devam ediyor, soğukluk devam ediyor ama görüşme de olmuş sanki bazılarınız için. Evet. Dışarıda yüzleşme, bir araya gelme, konuşma olacak arkadaşlar. Bakın, kalben çok sevmişsiniz. Güzel de başlamışsınız. Başlangıç çok güzelmiş. Ama araya başka şeyler girmiş. Ve biraz da bu insanda çok sıkıntıya gelemediğini de görüyorum. Sanki sorunlarından dolayı ya da geçmişte yaşanan bir şeylerden dolayı çok sıkıntıya gelemiyor. Bir de ön yargılı sanki arkadaşlar. Bir yaşanmışlıklardan dolayı da bunu size yaşatıyor olabilir. Biraz karamsar bakmış bazı durumlara ama şu anda kendisini çok sorguluyor. Sizinle iletişim kesilmiş ama mutsuz görünüyor. Ve ne yaparsa yapsın aklında görünüyorsunuz arkadaşlar. Bu insanın aklındasınız. Bir araya geleceksiniz. Barışmalar çok olacak. Bunu söylemek istiyorum. Evliliklerde, sıkıntılarda bir görüşme, iletişim olacak arkadaşlar. Ama benim bu bakımda hissettiğim sanki her şey size bağlı. Yani bu beraberliğin devam etmesi size bağlı gibi. Çünkü kalp kırgınlığı çok. Devamlı aynı süreç yaşanmış olabilir. Siz bazı kararlar almış olabilirsiniz. Artık ben buna izin vermeyeceğim gibi bir duruşunuz da var sanki. Bu insanın mücadelesine bakın arkadaşlar. Harekete geçecek gözüküyor. Ama her şey de size bağlı. Bu barışma size bağlı da gözüküyor.
Ya da mücadele görmek istiyorsunuz. Ya da artık bir kararlar vermişsiniz. Önüme de bakacağım diyor olabilirsiniz. Bu insan gelecek ama arkadaşlar. Gerçekten sevgi kazanacak. Yani şöyle diyeyim, bu insan mücadele ederse sizin gönlünüzü alma ihtimali çok yüksek. Ya da belirsizlikleri değil de net olursa gönlünüzü alabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, bakımımız bu şekildeydi. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.